Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyasını aratmayacak yine çok güzel bir model çıkardım. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen ip numaralarımızla başlayalım. Altın Başak yedi yüz seksen beş numara yazmamla aynı. Diğer iplerimde Altın Başak altı yüz otuz dokuz, dört yüz on, bu da üç yüz elli yedi numara, yirmi bir numara tığ kullandım. Alt tığ battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstermek istiyorum. Bu şekilde gerçekten çok güzel oldu. Aynı iğne oyası gibi duruyor. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen modelimin yapılışına da geçelim. İlmeğinizi herhangi bir tığ battısından sabitledikten sonra dört zincir çekiyoruz. Şu anda üç oldu. dört zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki zincir, tığımı bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. Hemen ilk buradaki boşluktan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Modelimin düz kısmını çeviriyorum. İlmeğimi de şu şekilde düzeltip buradaki on iki zincirimin hemen tepesinden, altından yani girdim, kapattım. Bu şekilde bir görüntü veriyorum. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine aynı yerden kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki zincir, tığımı bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Modelimin tersini çevirdim. Yine hemen ilk boşluktan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Modelimin düz kısmını çeviriyorum. Yine ilmeğimi bu şekilde düzeltip on iki zincirimin içinden kapattım. Bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yine aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. iki zincir çekip yine buradaki yaptığımız işlem gibi modelimize bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi ortada bir tane boş bırakıp hemen diğer çiçeğimi yapayım. Onun da yapılışını göstereyim. Siz isterseniz küçük pipetlerle de yapabilirsiniz. Ben şimdi ilmek alarak başlayacağım. Hemen buradaki sekiz zincirimin içinden girdim.
İlmeğimi sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi bu şekilde uzatıyorum. Yine aynı yuvadan girdim. Bir, iki zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Bir, iki zincir çektim. İlmeğimi uzattım. üç oldu. iki zincir çektim. Uzattım. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hepsi aynı ayarda olsun diye bu şekilde uzatıyorum. bir, iki zincir uzattım. dokuz, bir, iki zincir çektim, uzattım. on. on tane ilmek yaptıktan sonra hepsini bırakıyorum. Son yaptığım ilmeğimi alıp bunu örümcek yapıyorum. Örümcek yaptım. Hemen tersini çeviriyorum. bir, iki zincir çektim. İlmeklerimi tek tek almaya başlıyorum. bir, iki zincir, sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. İlmekleri düz almaya dikkat edin. iki zincir, diğer ilmeğimi aldım. bir, iki zincir, tekrar diğer ilmeğimi aldım. bir, iki zincir, ilmeğimi aldım, kapattım. iki zincir, kapattım. iki zincir, ilmeğimi aldım, kapattım. iki zincir, ilmeğimi aldım, kapattım. iki zincir, ilmeğimi aldım, kapattım. Bu şekilde hepsini topladıktan sonra bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çeviriyorum. Burada yaptığımız ilk iki hemen ilmekten değil arkadaşlar, hemen aradaki yerden girdim, kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yerden kapattım. Diğer araya giriyorum. Bir sık iğne ile burayı sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yerden kapattım. Diğer araya girdim. Bir sık iğne ile üç, dört, beş zincir. Aynı yerden kapattım. Diğer aradan girdim. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı yerden kapattım. Bu şekilde hepsini yapıyorum. Bir sık iğne, beş zincir. Kapattım. Bir sıkı iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar kapattım. Pardon, ilmeğim içinden almışım hanımlar. Hemen şöyle aradan girdim, kapattım. Diğer aradan girdim. üç, dört, beş zincir kapattım. Yine aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yerden kapattım. Şimdi son yere geliyorum. Orada da aynı işlemi yaptıktan sonra üç, dört, beş zincir kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi ipimi burada kesiyorum. Hemen iplerimi de gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde ortaya çıkıyor. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar.
İlmek alması da o kadar zor değil. Eğer hiç yapmayan arkadaşlar birkaç kez denedikten sonra eliniz zaten alışıp yapabilirsiniz. Hiç korkmayın. Ama buradaki çektiğiniz zincirleri sıkı çekin. Eğer bol çekerseniz burada bir bollaşma olur. O da buradaki örümcekleriniz, buradaki ilmekleriniz yani hiç hoş durmaz. Gördüğünüz gibi bu ütülenmemiş hali. Ütülendikten sonra daha da güzel kalıp gibi olacak. Düz ve desenli yazmalarınıza yakışacak harika bir model oldu arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.